Vallahi başka Acun Bey, Barış hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani şimdi şöyle anlatayım size. Bence bütün yarışmacılar gerçek anlamda Survivor'ı fazlasıyla yaşıyor. Ve şampiyonluk adayları tabii ki şöyle görebiliyoruz. Oylamada öne çıkan arkadaşlar var. O arkadaşların şampiyonluk adayı olduğu gerçek. Bu arkadaşların arasından kim olacak? Geriden biri gelecek mi? Bunun hepsini bence birleşmeden sonraki oluşumda göreceğiz. Yani neden? Çünkü birleşmeden sonra bambaşka bir döneme gireceğiz. Çok eskiden hatırlarsınız, ben birkaç yerde örnek verdim ama mesela Hilmi Cem'i hatırlayanlar bilir. Survivor yarısına kadar Hilmi Cem diye biri yoktu. Ogeday yarısına kadar hiç yoktu. Yani belli isimler böyle arkalardan inanılmaz geldiler ve kazandılar. O yüzden hani ben şu anda büyük bir maraton gibi görüyorum bunu. Adını sen söyle. O şeyde bu yarışta da abi size Yasin şampiyon adayı olur mu? Bence şu anda şampiyon adayı çok var gerçekten. Yani çok isim saymak istemiyorum ama şampiyonluk adayı olarak 5-6 isim sayabiliriz diye düşünüyorum. Siz öyle düşünmüyor musunuz? Yani başka dur bakayım. Danla Bilic bir şey yazmış.
Can mesela.
Can mesela. Şampiyonluk adaylarını mı sayarken yazdı?
Aynen.
Onu tam anlamadım. Şampiyonluk adayları olarak yazdıysa evet olabilir. Şampiyonluk adayları 5-6 tane var diye düşünüyorum ben. Yani şimdi bir yorum yapmamı istiyorsanız açıkçası Nisa'nın Survivor şartlarına dönmesi lazım eğer ilerlemek istiyorsa. Yani şu anda sürekli olarak zorlanıyor, gidiyor, geliyor. Hani o tavırlarıyla işi kolay değil. Can yine bir dönem yaşadı biliyorsunuz. Şimdi daha iyi durumda. Moral desteğini de aldı. Yani o da iyi geldi. Onun da şansı var. Onun dışında tabii ki Barış'ın şansı var, Aycan'ın şansı var, kadın şampiyon olabilir. Şimdi Elif'i sonuncu gördünüz oylamada. Bence Elif'in de şansı var. Yani yarışmacıların Berkan'ın şansı var. Şimdi Berkan yok ortada, Elif yok. Öbür tarafta Barış iyi bir performans veriyor. Yani çok adayımız var diye düşünüyorum ben. Ben de vallahi hani en komiği ne biliyor musunuz? Orada da top sizde. Yani siz şampiyonu belirliyorsunuz. Ben size sormam lazım aslında. Hani siz bana soruyorsunuz ya. Sizce kim şampiyon olur diye.